Meclis Genel Kurulu'nda önümüzdeki hafta gündemde ekonomi olacak. Meclis, ekonomi ile ilgili düzenleme için mesai yapacak. Ekonomi ile ilgili kritik düzenlemeler önümüzdeki hafta Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Muhtar maaşlarına zam yapılacak. Faizsiz konut şirketlerinin tasfiyesinden dolayı alacaklı olanlara yeni bir yol haritası sunulacak, teklif ile muhtar maaşları asgari ücret seviyesine çıkarılacak. Böylece elli binden fazla muhtarın maaşında yedi yüz seksen lira artış yapılacak, faizsiz konut şirketlerinin tasfiyesiyle oluşan mağduriyet giderilecek. Düzenlemeyle faizsiz konut satışı yapan bazı şirketlerin tasfiyesiyle oluşan mağduriyetler giderilecek. O şirketlerde paraları bulunan yaklaşık elli bin kişiye iki seçenek sunulacak. Alacaklılar, isterlerse faaliyetine devam eden firmalara hakları korunarak geçebilecek. Sistemde kalmak istemeyenlere ise T M S F tarafından paraları geri ödenecek.